Kulvarındaki yerini alan son safkan oldu. Atlar start hakemi emrine girdiler. Start verildi ve açık grup 2 Anadolu Tarım İşletmesi koşusu adına düzenlenen 7. koşu başladı sayın yarışseverler. Toplu bir çıkış oldu. Orta kulvardan gelen 5 numarada Kırmanşah koşunun liderliğini aldı. 1,5 boy fark yaptı ikincilikte 4 numarada Yücelay. 2 boy kadar geride üçüncülükte orta kulvarda 2 numarada Eskişehirli, 1,5 boy kadar geride ekürisi 6 numaralı Lidertay. Lidertay'ın da 1,5 boy kadar gerisinde son sırada 1 numaralı Darfur sırasıyla safkanlar 1700 metre start yerini şimdi geçtiler. 5 numarada Kırmanşah kaçıyor. Tempoyu iyice artırdı bu safkan. Fark 7-8 boy kadar. 4 numarada Yücelay onu ikincilikte takip ederken Yücelay'ın 2 boy kadar gerisinde. Üçüncülükte 2 numarada Eskişehirli 2,5 boy kadar geride. 6 numaralı Lidertay 1,5 boy kadar geride. Yine son sırada 1 numaralı Darfur sırasıyla 1400 metre start yeri 5 numarada Kırmanşah'ın liderliğinde geçildi. Fark 5-6 boy kadar. 4 numarada Yücelay ikincilikte 2,5 boy kadar geride. Üçüncülükte 2 numarada Eskişehir ve 2 boy kadar geride. 6 numaralı Lidertay 1 boy kadar geride. Yine son sırada 1 numaralı Darfur sırasıyla 1000 metre start yeri geçilmek üzere. Koşunun 1000 metre start yerine yaklaşılırken safkanlar farklarını ve sıralamalarını korumayı başardı. 5 numarada Kırmanşah koşunun son 800 metresine yine 5 boy farklı ilerlerken yine 4 numarada Yücelay onu ikincilikte takip ediyor. 1 boy kadar geride. Üçüncülükte 2 numarada Eskişehirli 3 boy kadar geride, 6 numarada Lidertay 2,5 boy geride. Son sırada bekliyor 1 numarada Darfur. Bu şekilde son 600 metreye yaklaşılırken farklar kapanmaya başladı. 5 numarada Kırmanşah'ın dışına doldurdu 2 numarada Eskişehirli. Farkı kapatmayı başardı. Hatta liderliği almak için iyice ataklarını artırdı. 1,5 boy kadar geride. Üçüncülükte 4 numarada Yücelay, Yücelay'ın dışına 6 numarada Lidertay atak yaptı. Hemen ön gruptaki yerini aldı. Üçüncülüğe kadar sokuldu. Son sırada bekliyor 1 numarada Darfur. Viraj dönüldü 5 numarada Kırmanşah'ı. Dışarıdan 2 numarada Eskişehirli yakaladı. Kırmanşah da inatçı yapısıyla mücadeleyi bırakmadı. Bunların dışına 6 numarada Lidertay geldi. En dış kulvardan 1 numarada Darfur bariyer dibinden 4 numarada Yücelay atak yapıyorlar. Şimdi 6 numarada Lidertay gelip grubun liderliğini aldı. En dış kulvardan rakibi 1 numarada Darfur saldırıyor. 6 numarada Lidertay son yüz önde gidiyor. Dışarıdan 1 numarada Darfur atak yapıyor. 6 numarada Lidertay önde. Fark 3 boy kadar. 3'te 3 yapıyor 6 numarada Lidertay. 5 numarada Kırmanşah ekürisini geçti, ikinci oldu. 1 numarada Darfur koşudan üçüncülükte ayrılırken 4 numarada Yücelay da koşudan dördüncü olarak ayrıldı. 7. koşu olan Açık Grup 2 Anadolu Tarım İşletmesi koşusunu Sayın Semra Ulusoy'un sahibi olduğu 6 numarada Lidertay Jokey Halis Karataş'la kazandı. Safkan bu koşuda 2 numarada Eskişehirli ile eküri start aldı.